Tohumlar fidana, fidanlar ağaca, ağaçlar ormana dönmeli yurdumda. Tohumlar fidana, fidanlar ağaca, ağaçlar ormana dönmeli yurdumda. Yuvadır kuşlara, örtüdür toprağa, can verir doğaya, ormanlar yurdumda. Yuvadır kuşlara,
Okulumuz e, Cizre Recep Tayyip Erdoğan Anadolu Lisesi e, bahçesinde yaklaşık e, altı dönüm üzerindeki bahçemizde e, altı yüz fidanımızı e, toprakla, öğrencilerle beraber, öğretmenlerimizle beraber toprakla buluşturduk. Bahçemizin bir bölümünde de e, çocukların oyun sahası olarak çim saha yaptık. Bu konuda her zaman desteklerini bizi esirgemeyen Cizre Kaymakamımız ve Belediye Başkan Vekilimiz Sayın Mehmet Tunç Bey'e bizlere vermiş olduğu desteklerden dolayı teşekkür ederiz.
Tohumlar fidana, fidanlar ağaca, ağaçlar ormana dönmeli yurdumda. Tohumlar fidana, fidanlar ağaca, ağaçlar ormana dönmeli yurdumda. Yuvadır kuşlara, örtüdür toprağa, can verir doğaya, ormanlar yurdumda. Yuvadır kuşlara, örtüdür toprağa, can verir doğaya, ormanlar yurdumda.